Lütfen alt mısrayı söyleyin.
altmışla yirmi bir toplandı, seksen bir ömür çiçeğe büründü. Benim alt mısramsa yetmişe bir bahar katıldı, seksen bir yaşın neşesi arttı.
Güzel. Çok doğru ya.
Yine doğru eşleşti.
Yok ya. Yine doğru eşleştirdi.
Yine iyi salladı.
Nasıl oluyor da bu kadar iyi sallıyor?
Nasıl?
Ah, ah, güzel. Harika bir beyit. <laughs>
altmış yetmiş karşılığı. yirmi bir yıllık ömür. Bir yıllık zaman karşılığı. Tam tamına oturdu. Kesinlikle.
<laughs> Ben yapayım Barış. Dün döndükten sonra hep düşündüm. Bugün seni nasıl zorlasam diye. Çok düşündüm. Sonunda zor karşılık bulunacak bir beyit buldum. Meydan okumamı kabul eder misin?
Mert Bey, lütfen üst mısrayı verin.